Gerçek bir hikayeden alınmıştır. Az sonra izleyeceğiniz filmde hiçbir özel efekt kullanılmamıştır. Patlamalar konusunda özel eğitimli dublörler kullanılmamıştır. Maket silahlar kullanılmamıştır. Son teknoloji ekipmanlar kullanılmamıştır. Koruyucu kıyafetler kullanılmamıştır. İzlediğiniz filmde bilim kullanılmıştır. Sanayi kullanılmıştır. Sanat kullanılmıştır. Tüm dünyanın saygı duyduğu bir liderin zekası kullanılmıştır. Zorluklara rağmen bize film gibi bir gelecek hediye eden Ulu Önder Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına saygıyla.